Şimdi insanların olmazsa olmaz üç temel şeye ihtiyacı vardır. Beslenme, barınma, cinsellik. Ama ne yazık ki cinsellik utangaç, utangaçlık anlamda hekime, doktora müracaat sayısı yok denecek derecede azdır. Türkiye'de yapılan bir istatistikte e, altı milyon üzerinde iktidarsızlıkla mücadele eden, on beş milyon civarında da erken boşalmayla müracaat eden erkek sayısı vardır. iki bin beşten sonra Androloji Derneği Doktor Ateş Kadıoğlu tarafından bizim hepimize Androloji Derneği vasıtasıyla öğrendiğimiz yeni bilgiler bu konuda bize olağanüstü ışık tuttular. Mesela bir iktidarsızlıkta organik midir, psikolojik midir önce teşhis ediyoruz. Organik olanlarda biz tedavide yüzde yüze yakın başarı oranımız var. Çünkü organik olanda teşhis ediyoruz, damara mı bağlı, hormonlara mı bağlı, yumuşak dokuya mı bağlı, bir şahısa doğru teşhisi koymadan doğru tedavi etmemiz mümkün değildir. Doğru teşhis ettiğimiz zaman da tedavi üç şekilde yapıyoruz. Biri ağızdan verdiğimiz ilaçlarla, ikincisi üçlü sihirli formül dediğimiz erkeklik organı içine enjeksiyonla, üçüncüsü penil protez dediğimiz diğer adı mutluluk çubuğu, mutluluk çubuğuyla kesinlikle bunlara yüzde doksan dokuz civarında pardon tedavide şifa sağlıyoruz. Bir de erken boşanma var ki erkeklerin hastalık yerine koymadığı, kadınların da baş belası olan bir hastalık. Erken boşalmayı da organik ve psikolojik olarak ikiye ayırıyoruz. Organik olanlar nedenler arasında ya prolaktin dediğimiz bir hormon yüksekliği vardır ya da meni yollarında enfeksiyon vardır. Hastayı görüyoruz, muayene ediyoruz, tetkiklerini istiyoruz. Tetkiklerinden sonra teşhis koyuyoruz. Organik midir, psikolojik midir? Eğer organik ise erken boşalmanın tedavisinde başarı oranımız yüzde doksan dokuz civarında. Bu, ne erken boşalma ne iktidarsızlık günümüz Türkiye'sinde problem değildir. Başarı oranımız yüzde yüze yakındır. O konuda hiç çekinmeden üroloji tire androloji. Androloji yeni bir bilim. Yeni bir bilimi ben gibi bilenler arkadaş, bilen arkadaşların sayısı üç yüz civarında. Androloji bilimle ilgili donanımlar bu konuda size daha fazla hizmet verecektir. Bu konuda hem erken boşanma hem iktidarsızlıkta tedavide başarı oranımız yüzde yüze yakındır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kara kara düşünmenin anlamı yok. Yeter ki doktoruna müracaat et.